Bu ne? Neresi lan burası? Arkadaşlar, garip bir oyuna girdik. Oyundan çıksak mı arkadaşlar? Farklı oyun mu oynayalım sizce? Aga, oyun eklendi. Eklenmiş. Bir dakika lan, zıplamam nasıl? Oha, havaya uçuyor. Arkadaşlar, size güzel bir oyun lazım. Kim yaptı lan bunu acaba? Anda başladı. Başladık arkadaşlar. Gidiyoruz. Hadi. Hızımız şu anda tımı tımı. Bu videoya like bize bir hız olsun. <laughs> Oha, oha lan. Oha, oha. Kanka, ne yapıyorsun sen? Abarttın herhalde. Oha lan, bu kadar hız olmaz. Uçayım havaya. Havada durdum. Durdum. Bir dakika. Arkadaşlar, internet bağlantısı bak.